İçin kırk beş dakikalık süreniz şu an başladı.
Evet, önce bir saçı kurutayım bence.
Evet. ben de şöyle biraz canım sıkılıyor.
Direkt onunla baş.
Ben de şöyle bir oyalanayım burada.
Yani hal makyajı o kadar güzel saç yap ki.
He.
Yani görenler aa desin.
Emine saçını yapmana gerek yok. Böyle direkt çıkabilirsin bence.
Hayır, seni buran ne koydu ne burana?
Senin orandakinin aynısı.
Bu ne?
Ben ben. Sende de var ya.
Ben mi o?
Evet, sende de var.
O nasıl ben ya?
Seninkinin aynısından.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Prenses tacı.
Mesela gösterir misin?
Tabii.
Seda, ben ne görüyorum? Yani çaktırmadan böyle bir konuşuyorsunuz. O mektup.
Evet,
Ben...
Ben şu anda şu anda tamamen kesinlikle senin yazdığına eminim yani. Böyle bir bakışmalar, böyle bir konuşmalar.
Bir şey İnşallah o yazmıştır.
Hayır ama şu anda...
Bence yazmamıştır Necati.
yani,
Hayallerle yaşa.
Hayallerle tabii ki de yaşa.
Benim...
Ama yani böyle bir bakışmalar, gözlerin böyle kaçırmalar, bilmiyorum artık. Ben şu anda senden tam eminim, sen yazdın.
Bence kesinlikle sen yazdın. Ben çünkü şu an kuaförüm olarak iletişime geçmek zorundayım.
Kim yazdı Necati onu ya?
Bence buradan bir model.
Vallahi bilmiyorum, olabilir.
Buradan.
Evet.
Kendi modeli olabilir mi?
Bir model olabilir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Kendi...
Bir şey söyleyeceğim. Üstüne isim yazmıyordu. Acaba Necati bana falan mı? O da olabilir.
Oh no.
Ya kendi modeli yazdı ya Necati sana yazdı, söylemiyor. Ya da karşı masanın e, Pelinlerin modeli de yazmış olabilir.
Olabilir. Çok vurguladı ama.
Bence evet ya. Bence kesinlikle o yazdı.
Bence de öyle de olabilir.
Aynen, Pelinlerin modeli yazdı.
Şimdi bugünkü modelimiz Hürrem. Ne istiyorsun? Nasıl bir şey istiyorsun?
Şimdi ben nasıl bir şey istiyorum bak söyleyeyim.
Hı.
Bir kere tabii ortada buluşacağız. Acaba diyorum ki... Saçmalıyorum. Şu an sadece bir fikir.
Tamam.
İki taraftan böyle bombe dolma gibi. Ondan sonra arkaya şöyle bir şey. Eğer tabii ihtiyacımız olursa ben şöyle bir şey getirdim. Hani ek saç kenarları hani bir şeyler yapacaksak.
Ama arkayı toplayınca gerek kalmaz ama.
Ha, mesela hani açık da bırakırız. Hani
açık bırakacağız ya hepsini.
Ha. Mesela bunları ek saç yapabiliriz aralara. Bir de kahkülüm de var.
Emine çiçeğini unutmuşsun. Bak ekranda <laughs> gösteriyor. Tak istersen bir tane. Bir tane tak da daha uyumlu olursun konsepte.
Emineciğim hiç kafana takma, onları takacağız yavrum.
Çiçeksiz olmuyor.
Şu anda sana saldırmaya çalışıyorlar.
Tatlım benim, çiçeğini takacak. Sen hiç boşuna kendini yorma, tamam mı?
Sen takarsın çiçeğini.
Sen kendini yorma.
Sen kendi cadı şeyine bak.
çiçeğini takacak zaten.
Tamam,
Süpürgene bak süpürgene.
Tamam. Sen süpürgenle ilgilen, doğru.
Ben süpürgenle ilgileniyorum, merak etme.
Git yerleri süpür, aynen.
kadar. Ama seninle bir o kadar ilgileniyorum.
Sen yerleri süpür. Git tozunu al buraların.
Yok canım, ben uçuyorum ya, yerleri almak Yok, toz almıyorum ben.
Toz, toz al, toz sana çok yakışır.
Tam tersi uçmayı tercih ediyorum.
Hem cadı karakterine uymuşsun.
Melek tam bir cadı oldu.
O da olabilir aslında. Çıt çıt kullanalım o zaman.
Yok, çıt gerek yok. Benim saçım zaten şu an Yani.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Tamam, saçını o zaman doğal bir dalga vereyim. Tamam mı?
Evet.
Ee, önlerinden yine çok az bırakalım doğal bir şekilde.
Evet.
Yanlarından toplayalım böyle.
Seda?
Tacını da güzel bir şekilde takalım.
Ne durumdasın?
Vallahi ben süperim bak. Tacım da geldi. Tam sultanım ya.
Ama Prensessin yani, sultan değil.
Aynen, tam bir prenses.
Yok hayır, buranın sultanı şimdi ablamız olması gerekiyor ama o pazarın sultanı. Buranın sultanı da prensesi de benim.
Ha iyi.
Notun hakkında ne düşünüyorsun bu arada? Kimin yazdığını düşünüyorsun? Bir fikrin var mı?
İnşallah sen yazmışsındır Seda. İnşallah şu an beni işletiyorsundur. İnşallah sen yazmışsındır.
Bence çok umutlanma yani. Bilmiyorum yine ama bilemiyorum.
ben, ben başka birini düşünmek istemiyorum.
Niye? Diğer arkadaşlarımız gayet hoş ve güzel. Bak karşıda çok güzel bir cadımız var yani.
Yok, ben- ben- Ben senin yazdığını düşünmek istiyorum.
Benim de karşımda çok e, neyse söylemeyeceğim. Alınır ağlarsın şimdi.
Bence bak notu arkadaşımız yazmış olabilir.
Seni ağlatmak, seni kırmak, kırmak istemiyorum. Sonra gidersin maazallah.
Canım notu sen mi yazdın?
Ne notu?
Yazmasını ister miydin?
Ben senden başkasını düşünmüyorum.
Oo, hayırdır Necati ile bir şeyler
Necati.
Necati herkese yürüyor.
mi?
Her modele.
Herkese yürüyor, herkese yürüyor.
Necati biraz böyledir de.
Nedir Necati Can?
Her modele şey yapıyor, yol yapıyor, birinci oluyor.
Benim takım arkadaşım hakkında ileri geri konuşma, ben varım burada.
Yani takım arkadaşın herkese mavi boncuk veriyor yani.
Genç adam.
Notu ben yazdım şaka olsun diye.
Allah Allah.
Sanırım modelime, sanırım modelime aşık oldum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle modellerine sürekli aşık olur musun?
O da kuaf- e, bulabileceği en şey e, kuaförüymüş, onu bulmuş. Baş- Başka da kimseyi bulamayınca Prenses Hanım elindekiyle yetinmeye çalışıyor.
Bak ben onun ablasıyım. Ona göre davran, tamam mı?
Evet, ona göre.
Boşnağım dedin. Dün boşnak modelini yansıtamadın. İnşallah bugün romanı yansıtabilirsin.
Ben yaptığımı söylemedim Necati Bey. Burada dikkatinizi çekerim.
Ama bizi hüsrana
Eğer ben yaptım deseydim size, o zaman şu anda siz e, bana bu şekilde konuşabilirdiniz. Ama ben yaptığımı söylemedim size.
Kesinlikle boşnak gelin dedin ama.
Ya en iyisi şu an biziz belli zaten, bunu tartışmasını yapamazlar ki.
İşte onlar biliyorsun illa sinir bozacak şeyler yapıyorlar.
Yo bozsunlar bugün yani bugün hiç kimse bir şey diyemez kesinlikle.
Makyajın zaten harika oldu senin.
Boşnak gelinine yapılabilecek makyajları söyledim. Ma- makyözün bir makyaj getirdi buraya.
Evet.
Günlük makyaj.
Evet.
Nasıl oluyor peki?
E, modelimiz öyle istemiş, ona göre yapmış.
Burada modelin isteğine göre hareket etmiyoruz ama. Burası bir yarışma.
Evet.
Burada sen modeli ikna edemezsen demek ki salonda da ikna edemezsin.
Senin gibi.
Ben modelimi gayet ikna ettim ve beş puan aldım.
O kadar ikna etmişsin ki kart yazdırıyorlar.
Ben, benim yazdırdığımı mı düşünüyorsun?
Evet evet.
Hiç hiç ihtiyacım yok biliyor musun?
Kesinlikle eminim ihtiyacın yoktur. Herkesin bir şeylere ihtiyacı vardır Necati.
Sen de ihtiyacın olduğu için buraya meslek öğrenmeye gelmişsin sanırım.
Bence sizin amacınız iş değil prensesmiş. Öğrenmiş olduk bunu hep beraber.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bugün farz edelim ki bizler bir şey olduk. Yani nasıl hanımefendi biri cadı oldu, biri Pamuk Prens, prenses oldu. Ee, benim modelim Hürrem, e, hanımefendi Roman oldu ya. E, Necati olsa olsa ne olurdu söyleyeyim size.
Ben söyleyeyim sana, kuaförlerin süper kahramanı.
Kurbağa prens olurdu.
Bravo.
Prensesim, prensesim Erseda olacaksa kurbağa olmaya razıyım.
E, Tatar Ramazan ne olurdu? Tatar Ramazan Bey. E, sıra geldi Emine Hanım'a.
Bekliyorum.
Emine Hanım sizden ne olurdu? Sizden de kötü kalp, kalpli üvey anne olurdu.
Mükemmel bir yorum. Mükemmel.
Çok inanılmaz etkilendim.
Size çok yakıştı.
Çok çok yakıştı.
Ben ne olurdum onu da söyleyeyim. Tabii ki kral.
Ne kralı?
Ormanların kralı. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Bu iki hafta sana yaradı, yavaş yavaş terbiyeli olmaya başladın. Birkaç hafta daha burada kal.
Vaktimiz yetmeyecek.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğim?
Selami'nin yanına gittiğinde Selami gelecek, beni telefonla arayacak.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğim?
Selami diyecek ki ya bu çocuğu bu çocuğu diyecek iyi ki iyi ki diyecek senin yanına yollamışım.
Selami sana bayağı bir eğitim vermiş ki Selami Selami ağzından düşmüyor.
Ya ne güzel pamuk gibi çocuk oldu diyecek ya.
Bence Selami abi diyecek
Ya
Bence biraz şey yapalım.
ki
ne yapalım?
İkisini aynı anda yapmaya çalışalım. Çünkü vakit yetişmiyor, ondan sonra hayal kırıklığı.
E, hepsi. Tamam hayır ben şu an çalışıyorum.
sen modelinle hala iletişim kuramadın mı Ferit Bey?
Çalışılmıyor işte bakın, yani bunu herkes şahit.
Yani şu an elimde maşa var, çalışıyorum.
Ya yavaşlama oluyor. Nasıl insanlar telefonda konuşurken arabayı daha yavaş sürüyor farkında değil.
Nasıl? Öyle mi?
Siz de konuşmaya başladığınızda işte elinizi çeneniz açılıyor ya.
Benim elimde telefon yok ya. Ya mesela ben arabayı sürerken konuşabiliyorum, daha hızlı da sürebiliyorum.
Ayrı. Genel anlamda siz de orada olmayabilir.
Hayır, e, onu söylüyorum. Ara, arabayı sürerken konuşabiliyorum ben.
Orayı görmedim ama.
Saç yaparken de konuşabiliyorum.
Neyse herkes görüyordur zaten şimdi yani.
E, görüyordur işte, yapıyorum.
yani.
Bizi bugün mahvedecek. Yani yine sonuncu olacağız. Yani bu Ferit'le çalışmak istemiyorum ben ya. Gerçekten gitsin başka birisi gelsin.
Bombe Ramazan ne yaptın ya? Ne yaptın oraya öyle? Gene bombe yapıştırmışsın.
Ne yapayım? Tepeye mi alayım? Şapka almayacağım.
Tepeye mi? Her yere atıyorsun zaten. Her yere bombe koyuyorsun. Başka bir iş yaptığın yok.
Bomba nerede var burada?
Görmüyor musun? Aşağı koymuşsun gene.
Nereye koyacağım? Tepeye mi koyacağım?
Adın çıkmış bombeye.
Havalı saç yapmayı seviyorum ben.
<laughs> İki gün oldu. Ben de yeni geldim ama öğrendim.
Demet.
Efendim.